Mahmut Övür, Kılıçdaroğlu o gece Genelkurmay'ı aradı mı? C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sık sık C H P tabanını bile zora sokan, hatta utandıran çıkışlar yapıyor. Birkaç gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili yaptığı son çıkışı da farklı değil. Herkesin gözünün içine baka baka yine herkesin çok iyi bildiği bir gerçeği eğip büktü. Beyefendi Marmaris'te tatil yaparken meclis topa tutuluyordu. Yeni Kapı ruhunun hatırına uzun süre kimse Kılıçdaroğlu'nun o geceki tavrını sorgulamadı ama gerçekten on beş Temmuz gecesi masaya yatırılacaksa ilk yapılması gereken C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun o gece ne yaptığıydı. Sahi o gece ne yaptı? Cumhurbaşkanı Erdoğan milletimi meydanlara, havaalanlarına çağırıyorum, ben de orada olacağım derken o ne yaptı? Bu sorulara verilecek cevap C H P tabanını başını öne eğse de Kılıçdaroğlu'nun umurunda değil. Oysa o gece tarih ona, hatta sadece ona da değil, uzun yıllardır iktidar olamayan C H P geleneğine inanılmaz bir fırsat sundu ama ne yazık ki o bunu değerlendiremedi. Bırakın bin dokuz yüz doksan birde Rusya'da tankların üstüne çıkan Boris Yeltsin olmayı, bin dokuz yüz yetmiş birde on iki Mart muhtırasına karşı çıkan Bülent Ecevit bile olamadı. Aslında ikisi de olamazdı çünkü onun genel başkanlığa gelişiyle bugünkü duruşu arasında bir devamlılık var. O yüzden o gece önüne çıkan tarihi fırsata es geçti. Şu fırsata bakın. Kılıçdaroğlu o gece FETÖ'cü darbecilerin Atatürk Havalimanı'nı tanklarla kuşattıkları yirmi üç yirmi üç otuz saatleri arasında V I P salonundaydı. Tam o saatlerde vatandaşlar tankın önüne yatarken, Bakırköy Emniyet Müdürlüğü ekipleri darbecilere karşı direnirken, Kılıçdaroğlu ve arkadaşları karanlıktan yararlanıp sıvışmanın yollarını arıyordu. Bunu da önce V I P önüne gelen tanktaki askerleri selamlayan C H P'liler, tankın sürpriz biçimde oradan uzaklaşmasıyla yapıyorlardı. Aslında C H P açısından o gecenin sırrı Genelkurmay'la yapılan bir telefon görüşmesinde saklı. O görüşmeyi kendisi mi yoksa özel kalem müdürü Tuncay Ceylan mı yaptı tam bilinmiyor. Telefon kayıtları mutlaka vardır. Söylenen şu, o gece özel kalem müdürü Ceylan Genelkurmay'ı arıyor ve gelen ordu hiyerarşi içinde yönetime el koydu bilgisini Kılıçdaroğlu'na aktarıyordu. Denilenlere göre bilgiyi veren de Genelkurmay Başkanı'nın FETÖ'cü yaveri. Kılıçdaroğlu'nun bu bilgi doğrultusunda hareket ettiği söyleniyor. Bu yüzden o gece durumu izliyoruz demekle yetindi. İdare-i maslahatçılık yaptı. Oysa aynı saatlerde, hatta biraz daha önce M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli hiç tereddüt etmeden darbecilere karşı çıkacaktı.
İstanbul Bahçelievler'deki bir etkinlik için gelen Kılıçdaroğlu oraya gitmediği gibi Atatürk Havaalanı'na akın eden halka da katılmadı. Ne yaptı? Önceden havaalanına arabasıyla giren Bakırköy Belediye Başkanı Bülent Kerimoğlu ve İl Başkanı Celal Can Polat'la birlikte darbeci askerlere tek söz söylemeden karanlıktan yararlanarak kaçtı. Geceyi de Kerimoğlu'nun Yeşilköy'deki evinde geçirdi. Bağlandığı bir televizyoncunun planınız programınız nedir sorusuna da şu cevabı verdi. Şu anda İstanbul'dayız, dikkatle izliyoruz. Ülke işgal edilirken, tanklar insanları ezip geçerken, sokaklar alev alev yanarken, uçaklar halka, meclise bomba yağdırırken bu ülkenin ana muhalefet partisi başkanı olanları sadece dikkatle izliyordu. O kadar. Sonra da kalkıp şunu diyebiliyor. Sen Marmaris'teyken. Peki sen neredeydin? Niye darbecileri, tankları gördüğün halde aralardan sıvışıp gittin? Neden tankların üzerine çıkıp darbecilere meydan okumadın? Önce şu sorulara bir cevap ver. Sonra da ister istemez akla gelen şu sorulara. Acaba FETÖ'cü darbecilerin başarıya ulaşacağına inandığınız için mi sokağa inmediniz? Bugün de C H P'yi FETÖ'cülerin iktidara saldırı üssü haline getirmenizde bu tutumunuzun bir etkisi var mı? Ortada bunca soru ve kaçırılmış bir fırsat varken hiç konuşmamanız ülke içinde, C H P içinde çok daha hayırlı. Mahmut Övür, Sabah.